Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yorucu bir gündü yine benim için. Temizlik yaptım. Bir hafta sonuna böyle temizlik yapmadan yok olmaz. Temizlik yaptım bugün. Ve bayağı böyle yoruldum ve ne yapayım dedim. Kızım da isteyince en iyisi dedim yufkadan kibe yapayım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ben tabii ki de burada da şey var, makarna var. Rus salatası <laughs> yapacağım yine. Yani çok seviyorum. Ne yapayım böyle gerçekten böyle haftada bir olması gereken bir şey gibi geliyor bana o salata. Çok seviyorum çünkü. Evet. Ya o kadar yoruldum ki gerçekten of. Biraz suyunu süzmem lazım. Süzmüştüm aslında ama yine biraz daha süzmem lazım. Evet. Şimdi tavama yağımı koydum ve tavuğumu küçük küçük doğradım. Hemen böyle karıştırayım azıcık. Bir güzelce karıştırmam lazım. Kapatmam lazım ama kapağım kırıldı. O akşam elektrikler yoktu. Maalesef kapak da kırıldı ve aksilik oldu. Şu an bunun üstüne nasıl bir şey verebilirim, buna göre bir kapağım yok ama halledeceğim. Şimdi biraz tuz ekleyeceğim. Biraz tuz ekledikten sonra şu anlık ağzını kapatmam lazım. Ama neyle? Bulurum inşallah bir şey. Evet, şimdi böyle kalsın bakalım. Şimdi suyunu iyice çekti. Suyunu çektikten sonra biraz yağ ekliyoruz. Ben yağ ekledim bu arada. Hani biraz azıcık böyle kızaracak. Çok az. Ya isterseniz çok da kızartın da ben biraz yumuşak seviyorum. Şimdi üstüne evet pirincimizi ve pirinç ekleyeceğimiz için biraz daha hani yağ gerekiyor. Biraz karıştıracağım. Sonra salçamı, nanemi, tuzumu, pul biberimi ekleyeceğim. Şimdi nanemi, bu arada nanesi bol olsa daha güzel oluyor. Ben 2,5 tatlı kaşığı kullandım. Bir yarım tatlı kaşığı. Ve hepsini sadece nanemden 2,5 tatlı kaşığı kullandım. Diğerleri birkaç tatlı kaşığı kullandım. Şimdi iyice karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra suyumu ekleyeceğim. Suyumu ekledikten sonra ve suyunu çekip normal bir pilav yani olacak. Tabii etli ve sonra bunları yufkaya. Şimdi karıştıracağım. Evet, artık böyle suyunu da çekiyor. Çektikten sonra dinlensin yani soğusun. Soğuduktan sonra ben onu yufkalara koyacağım. Fırına atacağım. Ve bakın.
Evet, annem yapmak istedim.
Daha önce kullandığım kağıdıma yerleştirdim. Böyle içine koyuyoruz. Almadan fark etmiyor. Yuvarlak olsun istiyorsanız yuvarlak. Siz nasıl istiyorsanız, bohça gibi yapmak istiyorsanız bohça gibi. Ama benim öğrendiğim ve yaptığım böyle. Bakın bu kadar.
Fırına böyle fırında bile 5 dakika durması yeterli yani. Maksat üstü kızarsın. Hani yufkadan dolayı. Böyle ve
Anne bir tane doldurur musun?
Doldururum sana mı? Tamam. İç harcı soğursa daha güzel olur. Çünkü yırtılmaz yufkanız. Ben biraz acele ettiğim için tam böyle soğutamadım. Ama sorun değil yani. Her şeyde biz yeriz. Evet böyle. <laughs> Bakın hazır. Şimdi ben bunu fırına atacağım 5 dakika. Yani yufkadan kibe. <laughs> Ne yapıyorsun anne şimdi? Göz mü kırpıyorsun?
Evet.
<laughs> Öpücük de ver. Hayır öyle yapma. Ben şimdi Bay bay annem.
Bye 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 bye.
Kapıyı kapat. Markete gideceğim. Şey alacağım. Yoğurt.
Evet anne markete gideceğim.
<laughs> Markete gideceğim. Yoğurt alacağım. Hadi görüşürüz.
Markete gideceğim.
Kapıyı kapat, kedini çıkar.
Markete gideceğim.
Kedini çıkar, kapıyı kapat. Markete gideceğim. Şimdi yoğurt almayı unuttum. Yoğurt alacağım, mayonez alacağım. Öyle şimdi. Gidelim bakalım. Havalar güzel. Hava güzel. Hava sanki karanlıkta daha bir güzel oluyor. Şimdi Allah ne kadar güzel ya. Piş piş piş. Piş piş. Piş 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 piş. <laughs> Dur bakacağım. Bakayım. Dur çekeyim de onu. Pis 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 pis. Nerede? Nerede? Yerin altında miyavlıyor ama. Ay burada. Merhaba. <laughs> Gel. Gel. Pis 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 pis. Ay gitti. Marketin her yerinde kedi var yani.
Gelmedi mi? Gelsin hadi, hadi koş.
Bunlar çok güzel ha.
Ne haber patron? Abi ya vallahi bir de yerine de kurulmuş resmen. <laughs> Sen çok tatlısın. Oy tipe bak ya. Neyse hadi ben gidiyorum. <laughs> Rus salatamı da yaptım. Yoğurdum az geldiği için gidip yoğurt aldım. Mayonez aldım. Biraz tuz ekleyeceğim. Tuzu az. Ve birazdan servis yapıp yiyebilirim artık. Yani temizlik temizlik sonrası falan böyle yoruldum yani. Evet. Ve ben çay yaptım yanında. Meyve suyu isteyen meyve suyu falan. Ama ben çay sevdiğim için çay yaptım yanına. Ama isteyen meyve suyu falan da kullanıyor. Ben çaycı olduğum için çay yani. <laughs> Şimdi böyle.
Bazen böyle çok konuşmak istiyorum böyle sohbet edasında ama bazen de böyle işe dalınca olmuyor maalesef. Şimdi bir güzel karıştırayım. Tuzum eksik. Tuz ekleyecektim dedim. Onu unutmayayım bari tuzumu ekleyeyim. Kızım sağ olsun ayaküstü gidip gelip yedi. Biraz içini yedi falan böyle. O biraz karnını doyurdu gibi. Ama ben açım. <laughs>
Yollarına devam edebiliyorlar.
3 tane yer misin?
Bilmiyorum ki.
Az mı geldi? Evet, bizim hazır. Yanında çayı tercih ettik. Meyve suyu da tercih etmedik. Çay yeterli olur dedik herhalde. Şimdi buluruz kendimize bir şey artık izleriz yani umarım.
Aşağıda bir şey var. Bakabilir misiniz?
Kocaman ya. Vallahi kaldırmakta zorlanıyorum artık. Resmen bizim izlemediğimiz film falan kalmamış gibi. Bayağı izledik. Bu sefer normal serileri izleyince de beğenmiyoruz. Diğer filmlere kıyaslarken. Artık bu aralar Yeşilçam sardı yani, artık onları <laughs> izliyoruz bayağı. Biz o zaman bence artık başlayayım ben. Ve içi hani dağılmıyor. Böyle ben bir göstereyim mi size?
Vai chorar?
Bakın.
Cada um de vocês terá apenas para montar uma ordem.
Hiçbir şey olmuyor. Ve tadı çok güzel. <laughs> Asla kilo aldırtmıyor yani. Tabii. Ben kilo almayan biri olarak yiyorum. <laughs>
İçindeki pirinç kilo aldırmaz mı?
Ha?
İçindeki pirinç ne yapar?
Ne yapar pirinç? Şimdi benim öyle bir sorunum yok. <laughs>
Benim var.
Eşimin kilo sorunu var da. Ya sorun değil aslında, kilolu değil. Ama o biraz takıntı hale gelmiş onda büyük ihtimalle artık. Zayıfladı bayağı da ama hala da çok dikkat ediyor. Gerçekten ben onun bu kadar dikkat edeceğini tahmin etmiyordum. Yani gerçekten böyle indim bari gayet güzel dikkat ediyor.
Dünya büyük bir karmaşaya sürüklenirken başka bir şey oluyor.
Yemiyor. Abur cubur çok seven bir insan. Sabah uyanınca çikolatayla gözünü açan insan. Artık öyle değil. Değil mi?
Olağan dışı.
Hı hı.
Neymiş? Azim.
Tabii.
Öyle işte. Bunu mu izleyeceğiz?
Neyse biz başlayalım yemeğimizi yemeye. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Abone olmayı, like atmayı, destek olmayı, yanlış yaptığım, yanlış söyleyebildiğim herhangi bir şey istiyor olabilirsiniz. Fark etmiyor bu. Bunu dediğim gibi saygı çerçevesinde yorumlara yazıp belirtebilirsiniz. Ben ona göre daha da dikkatli olurum. Özen gösteririm. Mesela bir yorumda bir de şey demiş, çok sallatmışsın, çok titretmişsin falan yazmış. Yani ilk videolarımda o hataya düşmüş olabilirim. Çünkü acemilik ve hala da o bende var. Acemiyim çünkü daha yeniyim yani. Daha özen ve dikkatli olacağım. O yüzden kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Kendinize çok cici bakın.